Gerçek bir hikayeden uyarlanmıştır. Yağmur camlara çarpıyordu. Rüzgarın uğultusu, boş evin içinde yankılanıyordu. Elif, dedesinden miras kalan bu köhne eve tek başına gelmek istememişti ama başka çaresi yoktu. Elektrikler daha kapıdan girer girmez kesilmişti. Telefonunun ışığını açtı. Loş aydınlıkla salonu taradı. Her köşeden rutubet ve küf kokusu geliyordu. Evin içinde ilerledikçe her adımda tahtaların gıcırdaması yankılanıyor, sanki ev onun adımlarını tekrar ediyordu. Bir süre sonra Elif, duvardaki eski fotoğraflara takıldı. Siyah beyaz, solgun yüzler. Hepsi ciddi, hepsi doğrudan gözlerinin içine bakıyor gibiydi. Elif, istemsizce birini çevirdi. Arkasını döndüğünde, fotoğraf yine eski haline dönmüştü. Ben çevirmemiş miydim, diye fısıldadı kendi kendine. Telefonunun ışığı aniden titredi. Piller doluydu ama sanki biri sinyali boğuyordu. Koridorda ilerlerken, kapısı yarı aralık olan bir oda dikkatini çekti. Kapının üstünde paslı bir plaka vardı, sessiz odaj. Elif yutkundu. Dedesinden çocukken bu oda hakkında hikayeler dinlemişti. Oraya girme, derdi dedesi. Kim girerse dışarı aynı çıkmaz. O an hatırlayınca kalbi hızla çarptı. Ama garip bir çekim hissiyle kapıyı itti. İçerisi soğuktu. Nefesi buharlaşıyordu. Odanın ortasında tozlu bir sandalye duruyordu. Duvarlarda hiçbir şey yoktu, sadece çıplak yüzeyler. Tam geri dönecekken kapı kendi kendine kapandı. Elif panikle kapıya koştu ama kol paslanmış gibi kımıldamıyordu. Arkasından hafif bir fısıltı yükseldi. Burası senin odan artık, Elif dondu kaldı. Ses çok yakından gelmişti. Telefon ışığını çevirdiğinde sandalyede kendi silüetini gördü. Ama bu silüet ona gülümseyerek bakıyordu. Neden yüzün benimki gibi, dedi titreyerek. Silüet ayağa kalktı. Aynı boy, aynı saçlar, aynı gözler ama gözlerinin içi simsiyah. Yavaş adımlarla ona yaklaşırken, odada yankılanan başka bir ses daha duyuldu. Bu kez sanki yüzlerce kişi aynı anda fısıldıyordu. Yer değiştir. Elif çığlık atmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Boğazı kilitlenmişti. Çaresizce geri geri kaçarken sırtı duvara dayandı. Silüet tam önünde durdu. Göz göze geldiklerinde Elif bir anda gözlerinin içine çekildiğini hissetti. Son gördüğü şey kendi bedeninin odanın ortasındaki sandalyeye oturup gülümsemesiydi.